Cumhurbaşkanımız helallik istedi vatandaştan.
Yok ya hayır vermem. Yok ya hayır vermem. Yok ya hayır vermem.
Cumhurbaşkanımız helallik istedi. Mağdur ettik dedi bazı vatandaşları, esnafı.
Ne diyeyim, mağdurum. Hakkımı da helal etmiyorum. Vallahi rezil olduk. Çeklerimiz bir taraftan, vergilerimiz bir taraftan. Devlet bize hiçbir destek vermedi. Esnafım, vallahi esnafı çok mağdur etti. Özellikle bizi mağdur etti. BİM, A yüz bir bunlar her şeyi satıyor. Giyim satıyor, ayakkabı satıyor, züccaciye satıyor, tekstil satıyor, çorap satıyor, her şeyi satıyor. Şimdi benim ayın otuzunda yüz elli bin lira çekim var. Nasıl yapacağım?
Destek almıyor musunuz?
Ya ne desteği abicim, destek yok.
Ama kira yardımı esnafa
Ne desteği? Vallahi Allah Mansur Başkanımızdan razı olsun. Ayağına taş değdirmesin. Bize tek destek çıkan Mansur Başkanımız. Başka kimse yok.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı destek oluyor.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Aynen öyle. Allah ondan bin kere razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmadığı, başkanımızın yapmadığını bize belediye başkanımız yaptı. Allah razı olsun.
Abi helallik istiyorsa bir şeyi helal bir şey yaptıysa istesin.
Cumhurbaşkanımız helallik istedi vatandaştan.
Yok ya hayır vermem. Vermem. Hiç kesinlikle vermem.
Mağdur ettik onları dedi.
Ha, altmış beş yaşında, on sekiz yaşında, aha işte al. Gözünün önünde al. Şeytan takmıyor, ondan sonra altmış beş yaşında şey lazım al söylüyor.
Vaka sayısı düşer mi?
Camiden eve gidiyor, evden camiye, onu da yasaklayan adama. Ben ne diye şeydirim.
Ben hakkımı helal etmiyorum Cumhurbaşkanı'na. Gerçekten helal etmiyorum. Çok kızgınım. Ben şu an ağlayacağım sinirden. Ben kendi ailemin yanına gidemedim ya. Yol izni alamadım. Ben Türk vatandaşıyım değil mi? Ama yabancılara yol izin veriyorlar. Ben Ankara'da mahsur kaldım. Annem babamın yanına gidemedim yani. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na çok kızgınım. O benim hemşerim. Ben de Rizeliyim. Ben bu konuda kendisine çok kızgınım. Sayın Cumhurbaşkanım, bu kadar izin, yasaklar olmasın lütfen. Rica ediyorum. Biz de bir vatandaşız. Yabancılara verdiğiniz hakları Türklere de verin. Lütfen rica ediyorum. Ben çok mağdur oldum Ankara'da. Yol izni alamadım.
Başvurdunuz mu?
Her yere başvurdum. E-Devlet'ten her yerden hiçbir şekilde yol izni alamadım.
Ama helallik istedi Cumhurbaşkanımız. Vatandaştan, esnaftan helallik de istedi.
Helallik sandıkta olur. Sandığı getirir, halk karar verir. Helallaşır mı, helallaşmaz mı?
Oradan belli oldu.
Sandıkta belli olur. Sandığı getirecek, böyle aslanlar gibi getirecek, kedi gibi gidecek.
Tabii ki helalleşmek iyi bir şeydir. Gerekeni yapıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Güzel şeyler yapıyor. Memnunuz. Allah yolunu bahtını açık etsin. Teşekkür ederim.
Allah'a havale ediyorum.
Teşekkürler.